İnsanoğlu herkese merhaba. Malum içinde bulunduğumuz pandemi sürecinden kaynaklı ve benim de sizleri videosuz bırakmayı sevmedim biliyorsunuz. Bundan kaynaklı bu tip içeriklere geçme kararı aldık. Garaj videolarının yanında belki eğer siz de beğenirseniz, lütfen beğenirseniz aşağıda bize yazın. Beğenirseniz size bu tip içerikler yapma kararı aldık. Bugün sizlere farklı bir konudan bahsedeceğim. Instagram hikayelerinde bahsettiğim gibi daha farklı bir hikayeden, daha farklı bir konudan bahsedeceğim. Bugünkü konumuz etiketler. Instagram'da da zaten atmıştım hikayelerin, hikayelerde takip edenler varsa, bu arada bizi Instagram'da takip etmeyen varsa swap nokta masters'tan bizi takip edebilirsiniz. Hikayelerde de atmıştım bu stickerların anlamlarını biliyor musunuz diye. İşte bugün biraz onların üzerinden geçeceğiz. Onların üzerinden konuşacağız. Anlamlarını, nerelerde kullanıldığını, doğru mu kullanıyoruz, yanlış mı kullanıyoruz? Bu konuların üzerine değineceğiz. Sticker konusundan bahsetmek lazım. Sticker araçlara beş beygir verir derler ya, işte o espri. Aslında etiket otomobili özelleştirmenin en kolay ve en ucuz yolu diyebiliriz. Bugün bu işe gönül koymuş, bu işi sevmiş, otomobilini seven ve kişiselleştirmek isteyen çok fazla insan etiketler kullanıyor. Bunların bazılarının anlamları var, bazılarının anlamları yok. Bazıları kişiye özel, bazıları değil. Hatta böyle hatırlarsınız eskiden böyle bindiğimiz minibüslerin üzerinde böyle işeyen çocuk falan olurdu benzin deposunda. Çocukluğumun tamamında merak etmişimdir. O sticker orada neden vardı hiçbir fikrim yok. Henüz araştırma içerisindeyim. Ben bulamadım. Bilenleriniz varsa esprinin nereden geldiğini bize ne olur aşağı yazsın. Bugün üzerinde duracağımız ilk sticker J D M Leaf. Yani J D M yaprağı. Bu ne demek? Nerede kullanılıyor? Neden kullanılıyor? Biraz bunun üzerinden gideceğiz. Aslına bakılırsa çok fazla Japon otomobili üzerinde görebiliyoruz bu sticker'ı. Özellikle Honda'larda çok fazla var. E, ama e, Alman bayraklı olup da Golf'lerin üzerinde, e, Golf'lerin üzerine yapıştırıldığını da gördüm daha önce. Hatta internette de var satın almak isterseniz. Peki bu kadar kullanılan bu sticker'ın anlamı ne? Şimdi bunlar böyle şey gibi geçiyor sürekli. İşte J D M as fuck, hatta U'yu kaldırıp oraya bu yaprağı koyuyorlar. İşin ilginç kısmı WhatsApp'ta emojisi bile var. Bütün böyle arabayla ilgilenen arkadaşlarınız varsa WhatsApp'ta onlara bakın, böyle kesin J D M diye orada kendi şeyini, emojisini bulabilirsiniz. Ben de eskiden Honda kullandığım için ben de kendi aracımı yapıştırıyordum. Hatta hangi sticker'ı, e, yapıştırdığımı ve bunun ne anlama geldiğini de birazdan sizlere göstereceğim. J D M yaprağına dönecek olursak da konu biraz şuradan, şuradan geliyor. Asyalılar aslında çok ilginç insanlar. E, ama biz Batılılar olarak biz onları yanlış anlıyoruz. Bazı durumlarda da onlar bizi yanlış anlıyor. E, biz onlara özeniyoruz, onlar bize özeniyor bile diyebiliriz aslında. Noriyaro'yu takip edenler varsa YouTube'da, YouTube'da mesela, e, Noriyaro'nun kanalında bazen şeyi görebiliyoruz. E, Japon otomobillerinin üzerinde Latin alfabesi stickerları var. E, bizim otomobillerimizin üzerinde Japonca stickerlar oluyor. Hatta bazen dövme yaptırıyorlar. İşte, e, böyle fail oluyor ya dövme. İçinde ne olduğunu anlamını bilmeden yapıştırmakla <laughs> yapıştırmak gibi. İşte bu sticker yapıştırmak da anlamını bilmezsek biraz bunun gibi olabilir. Yani, e, internette aracımızı gören biri, e, a, yani orada yaşayıp ve internette bizim aracımızı gören biri Şaşırabilir yani üzerinde ne yapıştırdığına dair konu ilginç bir yere gelebilir. J D M yaprağının aslında anlamı şu. J D M yaprağı yani J D M leaf, diğer adıyla wakaba. Wakaba size şunu anlatmak istiyor. Trafikteki sürücülerin, yani diğer sürücülerin, siz bu sticker aracınıza yapıştırdığınızda diğer sürücülerin sizin yeni, deneyimsiz bir şoför olduğunu göstermek için, uyarmak için yapıştırılmış bir sticker. Yani aslında sürücü adayı diyebiliriz. Yani bugün araçlarımıza yapıştırdığımız o sticker aslında Japonya'da olsaydık, Japonya bin dokuz yüz yetmiş ikide tasarlanmış bir sticker bu. Ee, ve o zamandan, o dönemden beri de kullanılıyor. Yeni ve deneyimsiz bir sürücü olduğunuzun feedback'ini, bilgisini veriyor diğer kullanıcılara. E tabi bunu, bu aslında bir dark humor, kara mizah. Yani J D M otomobili kullanıp hızlı otomobil, yüklü, modifiyeli otomobil kullananlar bu sticker'ı neden yapıştırıyor? Aslında biraz espri şurada. Hani çok iyi otomobil kullanıyor, çok iyi bir otomobile sahip ama hani acemi sürücüyüm gibi de bir espri yapıyor trafikte. Bu bizim dönemimizdeki şeye benziyor biraz. Hani hatırlarsanız iki binlerde işte çok hızlı V T I'ler vardı. Arkalarında ama onları söküp bir dört I S, o döneminde aynı kasaya sahip olan bir dört I S'in sticker'ını yapıştırırlardı. Aslında biraz espri de oradan geliyor. Hani çok iyi sürücüyüm ama onun yanında da işte hani acemi sürücüyüm mesajı veriyor trafiğe. Böyle ilginç de bir yapısı var. İkincisi, ikinci J D M yaprağı daha da ilginç. E, bu sarı turuncu, ilki sarı yeşil. Sarı turuncu olan yuvarlak, daha yuvarlak hatlara sahip. İşte burada gördüğünüz gibi. Bu sticker'ı ben kendi Honda Jazz'ımda da, ilk otomobilimde kendi Honda Jazz'ımın tamponunda da kullanıyordum. E, o zaman da tabii hani bu kadar detaylı, e, bilgiye sahip olmadığımız için işte J D M, e, esprisiyle biz de kullanıyorduk bu sticker'ı. Bu sticker'ın anlattığı şey de şu. Eğer trafikte bu sticker'ı yapıştırdıysanız ve yetmiş yaşının üstündeyseniz bu sticker'ı size yapıştırıyorlar. yetmiş yaşın üstündeyseniz trafikteki diğer sürücüler sizin yaşlı bir sürücü olduğunuzu bilgisine sahip oluyor. Yani çünkü yaş geçtikçe insanın, e, refleksleri zayıfladığı için hani belki onun bilgisini yapıştırmak için, yani onun bilgisini diğer sürücülere vermek için hazırlanmış bir bilgi olabilir. Bu da ilginç bir detay. Ben bu sticker'ı yapıştırdığımda yirmi iki yaşındaydım. E tabi bilmiyorduk bu kadar detaylı olduğunu. E sizin de aracınızda varsa siz de bir düşünün bakalım neresini neden yapıştırdınız. Bu arada golfçüler, yani M K birler, M K ikilerde çok görüyorum Alman J D M stickerlarını. Konunun sizle hiçbir alakası yok. E, yani Almanya rengi olmasının konunun hiçbir alakası, konuyla hiçbir alakası yok. Yani bu modifiyecilerin, daha doğrusu modifiye parça satan dükkanların işte sticker satma, e, ta-, yapış amacıyla yapılmış bir durum. Ha, yapıştırılmaz mı? Yapıştırılır yani. Hiç kimse, kimse sizi bunu konuda sorgulayamaz. Ama hani, e, anlatmak istediği şey aslında konunun Almanya ile hiçbir alakası yok. Almanya'da bir Golf olsaydı sarı yeşilini yapıştırabilirdim ama Almancası, aa. Şimdi diğer ve önemli bir sticker'ı göreceğim. Aslında bu bir sticker. Yani bu aslında bu bir sticker ama desen olarak kaput içlerinde de, işte içinde de, üstünde de, benzin kapağında da, aynada da çok fazla kullanılan Rising Sun. Bu.
Rising Sun yani doğan güneş aslında Japonya'nın Edo döneminden, bin sekiz yüzlerinden gelen bir amblem. Bu amblemi Japonya ikinci Dünya Savaşı'nda kendi Navy'sinde, yani ikinci Dünya Savaşı'na meraklı olanlar bilir, denizde çok fazla savaş olduğu için denizde kullandığı ordunun donanmasını bu bayrağı kullanıyor, yani donanmasını bu bayrağı kullanıyordu. E tabi Japonya ikinci Dünya Savaşı'nı kaybetse bile milliyetçi ve şey bir insanlar olduğu için, e, sadık bir insanlar olduğu için bu amblemi kullanmaya aslında devam ediyor. E, orada da Japonya içinde yaşayıp bu milliyetçiliğe sahip, e, milletini, vatanını seven insanlar veya bu amblemi seven insanlar araçlarında kullanılıyor. Bizde de çok fazla kullanılıyor. E, ama mesela Forza'da, Forza Horizon'da e, online lobilerde bu sticker'ı kullanıp banlandığını söyleyen insanlar var. E, neden banlanıyorlar? Yani kullanmak acaba neden sakıncalı? Biraz şundan olabilir. İkinci Dünya Savaşı sonuçta altmış milyon insanın öldüğü maalesef e, çok acı e, bir savaş. E, bu savaşta da Japonya'nın o dönemde yürüttüğü politika, yani Asya'da ve Çin'de yürüttüğü politika çok sertti. Çok büyük kıyımlar yapıldı. Yani bugün nasıl bir Alman otomobili üzerine svastika sticker'ını kullanınca ayıplanırsınız. O da onun gibi geliyor biraz Asyalılara. Yani Çin'de bu sticker'ı kullanırsanız evet onlar için ofansif bir duruş olabilir. Hani Avrupa tarafında bu durumu çok fazla bilen yok ama hani genel dünyada kullanırken biraz sakıncalı durum olabiliyor. Ee, şeyi ilginç. Acaba Japonya'daki insanlar burada yani kendi e, alanlarında kullandıklarında bu sticker'ı gördüklerinde bizim burada Doblo'ların arkasındaki tuğralar gibi karşılanıyor, karşılanıyor mudur acaba? Enişte Doblo'yu sattın mı? O kısımda tabii ilginç bir durum. Onu da bilen varsa veya Japonya'da o bölgede yaşayan varsa aşağı bizi yeşillendirebilir. Ve son ve en önemli, en ilginç sticker. Eğer bu sticker arabanda varsa burayı dikkatli dinle. En önemli sticker Shocker Hand. Şimdi Shocker Hand aslında J D M kültürüyle bilinse de aslında J D M kültürü değil. İlginç değil mi? Sticker'ın anlamı ve yapılış yeri aslında Amerika'dan geliyor. Rivayete göre Pensilvanyalı bir grup, öğrenci grubu mezun olacakları zaman yıllıklarında onların kendilerine has bir grup oluşturup onun amblemini çizmişler. Amblem de bu. ikiye bir. Peki bir anlamı var mı? Evet var. Amerika'nın içinde bir deyim var. Two in pink, one in stink. Şimdi buraya bir görsel koyuyorum. Bu kısmı YouTube'da size anlatmam biraz sakıncalı olabilir. Aslında bunun bir cinsel yaklaşımı var. Biraz düşündüğünüz zaman konu açığa çıkacak. E bundan kaynaklı da o grupta, Pensilvanyalı grubun eğer bu sticker'ı kullanıp kullanmadığı hakkında hiçbir fikrimiz yok. Yani yıllıklarına bunu ekleyip eklemediklerini bilmiyoruz. Konunun Japonya'ya veya bir otomobile nasıl geçtiği hakkında da çok ilginç sorular var. Neden yapıldığını da bilmiyoruz. Aslında Japonya içinde dahil değil. E, ama e, şu an kullanan, yani şu an J D M e, mantığıyla bu stickerları kullanan insanlar bunu cinsel amaçla kullanmıyor. E, büyük ihtimalle J D M kültürünün verdiği asilik, özgür ruh E, bu sticker'ı yansıtmalarında, farklı farklı varyasyonlarını kullanmalarında sebep olmuş olabilir. E, çok fazla var. Yani çünkü, çünkü Türkiye'deki otomobillerde de ben çok fazla görüyorum. J D M otomobili olsun olmasın. Hani Shaker Hand grubu var. Hatta bunun da bir şey gibi, yani, e, araç selamlamalarında falan bile kullanırlar bunu. İşte bu tamamen J D M'in sahip olduğu işte no, no free gas mantığı vardır ya. Onunla alakalı da bir sürü şey yapar. Hani gaz bedavaya asla seni bırakmam yapmak, bir şeyler yapmak lazım diye. Aslında espri tamamen biraz oradan geliyor. Özgür ve asi ruhundan kaynaklı. E, Asyalılar da bunu kullanmış. Asyalılara da tabiri caizse söylemek gerekirse e, biraz kinkiler. Yani kinky dediğin Türkçe tam karşılığı sapıkça oluyor ama sapık kadar sert değil. Yani kültürlerinde bu var. E, o bizim de çok fazla kültürümüze sahip olan şey onlara çok ilginç geldiği gibi onlar da bize, bize ilginç geliyor olabilir. Yani hentai mantığı gibi düşünün. Ondan kaynaklı da bu tip bir durumu olabilir. E, videonun sonuna yaklaşırken de eğer bu tip içerikleri beğeniyorsanız ne olur bize yazın. Bir de anlamını merak ettiğiniz veya sizin bildiğiniz bizim bilmediğimizi düşündüğünüz stickerlar varsa aşağı yazın anlamlarını. Çünkü bu ilginç bir konu. Otomobillerde çok fazla var. Bir dahaki seferine, e, şimdi J D M'den inceledik. Bir dahaki sefere belki daha farklı stickerları da inceleriz. Çünkü aklında etiketçiler var. Onların kafası da çok ilginç. Bir dahaki sefere belki onları inceleriz. Hatta etiketçileri bilen insanlar var. Onları da şey yaparız. Instagram'da bizi takip edin. swap nokta masters. Ve yorum yapmayı, beğenmeyi, videoyu beğenmediyseniz de beğenmemeyi ne olur unutmayın. Aşağı bize yorum bırakın. Kendinize çok iyi bakın. Swapmasters kalın. Allah'a emanet olun insanoğlu.